Herkese merhaba. Bugün sizlerle geçtiğimiz aylarda Showtime'da yayınlanan Good Lord Bird mini dizisini konuşacağız.
And although is not in her.
Filmin hikayesi James McBride'ın romanına dayanmaktadır. Dizi kısaca John Brown adında Amerikalı köleliğe savaş açmış, delilikle azizlik arasında bir adamın ve bir yanlış anlaşılma sonucu kız zannedilen siyahi bir erkek çocuğun üzerinden ilerler. Dizi, kölelik ve ırkçılık gibi ağır ve dramatik konuları bir çocuğun gözünden mizahi bir dille işleyerek bize birçok duyguyu ardı ardına yaşatmayı başarıyor. Tarihin en dramatik olaylarından kölelik ve ırkçılığı bu şekilde işleme fikri gerçekten dahiyane.
Dizi bu yandan 2019'da çıkan Jojo Rabbit filmine benziyor. O da en yakın arkadaşı hayali Adolf Hitler olan bir çocuğu anlatan mizahi bir film. Umarım ileriki zamanlarda bu türde daha fazla film çıkar. İzlerken sürekli bu adam kimmiş ve ne yapmış dedirtip bitirdikten sonra bizi araştırma yapmaya iten yapıtlar görmek gerçekten çok hoş.
Ethan Hawke dizinin başrolü, yapımcısı ve iki yönetmeninden biri olarak karşımıza çıkıyor. Başarılı oyuncu John Brown karakterini oynamıyor, resmen yaşıyor diyebiliriz. Az önce John Brown'un delilikle azizlik arasında olduğundan bahsetmiştik. Fakat o deliden ziyade fazla inanıyordu desek daha doğru olur. İnandığı şey her ne olursa olsun hiç kuşku duymayan bir yapıya sahip. Öyle ki dizinin başında 10 yıl lakaplı Henry'yi Henrietta olarak duyduğu için onun tüm dizi boyunca kız olduğuna inanacak kadar ve çatışmanın ortasında siperden çıkıp dua edecek kadar inanıyordu. Onunla tanışacak olan herhangi biri onun deli olduğunu düşünebilirdi. Fakat o dönemin delice zihniyetine karşı baş kaldırabilecek kadar akıllıydı. Dizinin tarihi olduğundan da bahsetmiştik. Dizideki çoğu karakter gerçek hayatta yaşamış insanlardır. John Brown ve oğulları Frederick, Douglas ve Jeb Stuart bunlardan bazılarıdır. Dizide kurgusal olaylar ve karakterler olsa da anlatılanların çoğu gerçek hayatta yaşanan olaylara dayanmıştır. Dizi Amerika'da geçmiş olmasına rağmen sadece Amerikalıları ilgilendirmiyor. Tüm insanlığı ilgilendiren derin bir konudur. Ortalama insan ömrüne 70 yıl dersek bizden 2-3 nesil önce kölelik ve ırkçılığın insanlık dışı boyutlarda olduğu bir dünya vardı. Bize belki çok uzun yıllar önce yaşanan olaylar gibi gelse de oldukça yakındır. Bu yüzden bu diziyi izlemenizi ve yaşanan insanlık dramını anlamanızı tavsiye ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, sanatla kalın.